Şimdi yanında olmak vardı. Karşında oturup öylesine dakikalarca uyumanı izlemek. Hiç kırpmamak gözümü. Sadece kendimi sende bilmek. Şimdi yanında olmak vardı. Dokunup saçının her bir teline, uzun uzun alnından öpmek. Süzmek parmak uçlarında sevdayı. Geceyi senin resminle süslemek. Şimdi yanında olmak vardı. Başımı yaslayıp göğsüne, öylece kalp atışlarını dinlemek. Nefesini hissetmek tenimde. Sabaha koynunda merhaba demek. Şimdi yanında olmak vardı. Arayıp da bulamamak kendimi kirpiklerinde. Kaşlarının tam ortasında diz çökmek. Yalnızlık yanından vurmak ayrılığı. Aşka molada bile ara vermemek. Şimdi yanında olmak vardı. Sımsıkı sarılıp beline, saatlerce boynunu öpmek. Yanındayken bile özlemek seni. Hayata iki kişilik rest çekmek. Şimdi yanında olmak vardı. Önce gizlenmek göz bebeklerine. Sonra sessiz sessiz seni düşlemek. Sen bana mutluluğum dedikçe, dünyamsın diye bağırıp her yeri inletmek. Şimdi yanında olma vardı. Bakınca gözlerine yeniden doğmak vardı.